Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli başkanlarımız, bakanlığımızın çok değerli bakan yardımcıları, genel müdürleri, çok değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli basın mensupları, değerli sanatçılar, Mustafa Kandıralı'nın varisleri, hanımefendiler, beyefendiler, Mustafa Kandıralı Güzel Sanatlar Lisesi açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Bilal Bey, siz kaçırdınız. Bu Güzel Sanatlar Liselerimizin güzel çocuklarının çok güzel performansı oldu. Hakikaten e, gerçi çok mütevazi davranmışlar. Bir parçayla hemen ayrılmak istediler ama ben kendilerini kutluyorum, şeflerini kutluyorum. İnşallah burada nice Kandıralılar yetişecek, nice sanatçılar yetişecek. Bunun için de biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak her türlü desteği vereceğiz. Mustafa Kandıralı büyük bir sanatçıydı ama eğitimle ilgili, erişimle ilgili çok sıkıntılar çekti. Ve kendi çabalarıyla, kendi mücadeleleriyle, sanatının görünürlüğüyle hem Türkiye'de hem de dünyada tanınan, büyük performanslar gerçekleştiren ve sadece o performanslarla yetinmeyip nice sanatçılar da yetiştiren büyük bir üstattı. Kendisini bu vesileyle rahmetle, minnetle anıyorum. Biz istiyoruz ki sadece akademik becerileriyle ön plana çıkan bir gençlik olmasın. Kültürle, sanatla, medeniyetle, ilimle, irfanla, hikmetle sürekli teması olan, geçmişin çok derin damarlarından beslenen, onu yeni yorumlarla insanlığa sunan sanatçılarımız ortaya çıksın. Bunun için hepinizin malum olduğu üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımızda çok kapsamlı bir işbirliğine girdik. Ve şu ana kadar yetmiş beş ilimizde doksan beş Güzel Sanatlar Liseleriyle bu çalışmaları devam ettirirken altı tane ilimizde Güzel Sanatlar Lisesi'nin olmadığını görmüş olduk. Ve bir iki hafta gibi kısa bir süre içerisinde bu altı ilimizde de Güzel Sanatlar Liselerimizi kurduk. Artık seksen bir ilimizde Güzel Sanatlar Liselerimiz var ki bir tane Mustafa Kandıralı'yı kaybetmeye tahammülümüz yok. Hangi ilden çıkacağını çünkü bilmiyoruz. Önemli olan, önemli olan devlet olarak, sosyal devlet olarak erişimi kolaylaştırabilmek, erişimi zorlaştırmak değil. Son on dokuz yılda da zaten ana odak, eğitimdeki büyük dönüşümün ana odağı eğitim önündeki engelleri kaldırmaktı.
Erişim engelini kaldırmak, kılık kıyafetten, başörtüsünden dolayı eğitim erişimi kaldırmak, katsayı mağduriyetinden dolayı yüksek öğretimin eri-, erişimin önündeki engeli kaldırmak, okullar yapılmadığı için kız çocuklarının eğitime erişmediği bir yerde kız çocuklar niye eğitime gitmiyor diye sürekli suçlandığı bir ortamda okulları kurarak kız çocuklarının eğitim erişimini sağlamak. Bakın, biraz geçmişe bakın. Hep kız çocuklarının okula erişimiyle ilgili kampanyalar yapıldı bu ülkede. Ve muhafazakar kesim de hep suçlandı. Kız çocukları niye okumuyor, okullara niye göndermiyorlar diye. Ya okul yapacaksın ki okula göndersin çocuğunu. Bakın son on dokuz yıldaki bu devasa dönüşümle şu anda Türkiye'de orta öğretimde, yüksek öğretimde kız çocuklarının okullaşma oranı erkek çocukların okullaşma oranına geçti. Ya bir sorun daha çözülmüş oldu. Bunlar, bunlar çok kıymetli şeyler. Bir taraftan eğitimin önündeki engeller kaldırılırken diğer taraftan çocuklarımızı artık sadece akademik becerileriyle ön plana çıkan değil, sanatla, kültürle, musikiyle ön plana çıkartan bir eğitim sistemini tüm eğitim sisteminin içerisine derc etmek için çaba sarf ediyoruz. Biz sadece güzel sanatlar liselerinin yaygınlaşmasını değil, güzel sanatlardaki kültür, sanatla ilgili etkinliklerin diğer liselerimizde, diğer okullarımızda olması için de çaba sarf ediyoruz. Ki her ilde, niye her ilde bunları yapıyoruz? Bir taraftan erişimi artırmak, diğer taraftan o okullarımızı diğer okullarımızla eşleştiriyoruz. Bu öğrencilerimiz bu çevredeki okullarda performanslar sergileyecekler. Ve ilk kez artık Türk musikisini de Güzel Sanatlar Lisesi müfredatının içerisine dahil ediyoruz. Ve burada bizimle yaklaşık üç yıldan beri çalışan Kültür Sanat, Kültür Turizm Bakanlığı sanatçısı Doçent Doktor Aylin Şengün Taşçı'ya da çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük emek verdi ve ne zorluklarla sahada karşılaştığını ben biliyorum. O Türk musikisiyle ilgili de e, genelde konuşmak çok kolay oluyor ama onları sistemin içerisine entegre edebilmek öyle kolay değil. Biraz önce belediye başkanımız bir sene öncesinden bahsetti. O zaman bakan yardımcısıydım. Buraya geldik birlikte. Hem Mevlevihane'yi gezdik hem buraya gezdik. O zaman bir sürü rüyalar kurduk. Dedik ki şöyle yapalım, buraya enstrüman atölyesi yapalım, Mevlevihane'de birleşik olsun. Burada bir sadece bir sanat değil, icrası değil. Aslında önce sanat insanda tecelli etsin, sonra enstrümanla dış dünyaya yayılsın. Onun için bu gerçekten burası çok kıymetli bir yer. Mevlevihane ile birleşik bir şekilde ve bakanlığın tüm imkanlarıyla, enstrüman atölyesinden ses kayıt merkezlerine kadar gerçekten burası İstanbul'da Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki en önemli merkezlerden birisi olacak. Ben Emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma, bakan yardımcılarıma, genel müdürlerime, İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze, yöneticilerimize, Beyoğlu Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. İnşallah burada nice güzel insanlar yetişecek. Çünkü eğitim sisteminde aslında hedef kitlesel eğitimdir ama bir okuldur, bir öğretmendir ve bir öğrencidir. O bir okul, bir öğretmen ve bir öğrenciyi bulmak için tüm okulları, tüm öğretmenleri ve tüm öğrencileri tararsınız. Ve bir insan bir dünyayı değiştirebilir. İşte biz o bir insanı arıyoruz. O bir insan için yatırım yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günler eğitim sistemimizin çok daha güzel başarı hikayeleriyle gündeme geldiği, kültürle, sanatla, bilimle, teknofestle geleceğe umut veren gençlerin yetiştiği çok güzel bir dönem olacak. Ben emek veren tüm eğitim camiamıza bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Bir de bugün beklenen bir açıklamayı da basını burada bulmuşken yapayım. Biliyorsunuz on yedi Haziran'da okullarımız kapanıyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı. Allah'a şükür altı Ağustos'ta devir teslim töreninde ifade ettiğim şeyden Allah beni mahcup etmeden, dönemi yüz yüze eğitime bir gün bile ara vermeden, çocuklarımızın o bir buçuk yıllık arasından sonra kesintisiz bir şekilde inşallah on yedi Haziran'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretimini tamamlamış olacağız. Ben öğretmenlerimize müteşekkirim. Öğretmenlerimiz bu dönem içerisinde çok yoruldular. Ya maskeyle ders anlattılar ve önceki dönemde de çok fazla töhmet altında kaldılar. Yani ders vermek istemiyorlar, okula gelmek istemiyorlarmış gibi. Aslında ne kadar fedakar olduklarını öğretmenlerimizin bu süreç içerisinde bir kez daha şahit olduk. sekiz saat maskeyle okullarda durdular. Kuralların uyuma, riayet edilmesi için gerekli özeni gösterdiler. Aşılanma oranlarında sadece Türkiye'de değil, O E C D ülkelerinin çoğundaki öğretmenlerin aşılanma oranından bile daha yüksek aşılanma oranıyla top, topluma örneklik gösterdiler. Vefa gruplarında öğretmenlerimiz seferber oldular. Onun için biz bu mesleki çalışma dönemlerinde nasıl birinci dönemki ara dönemde, ikinci dönemdeki ara dönemde olduğu gibi okul kapandıktan sonraki yirmi yirmi dört Haziran tarihleri arasındaki mesleki çalışma döneminde, yani seminerler haftasında Öğretmenlerimize izin veriyoruz. Okula gelmeyecekler. Öğretmen bilişim ağıyla uzaktan eğitimle mesleki gelişimlerini tamamlayacaklar. Birinci müjdemiz bu. İkincisi yirmi yedi, onun akabindeki yirmi yedi otuz Haziran tarihleri arasında da bakanlık tarafından idari izinli sayılacaklar. bir Temmuz'a kadar öğretmenlerimiz kendi gelişimlerini kendileri planlayacaklar. Ben tekrar okulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emek veren, katkı sunan herkese en içten şükranlarımı sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Kadraja girmeyelim.
Rahmetli Mustafa Kandıralı'nın kızı yanımızda. Dolayısıyla mikrofonun sahibi kızıdır. Kendisine vereceğiz.
Efendim, burada bulunmak o kadar mutluyum ki, o kadar heyecanlıyım ki bu güzel günü yaşamak benim için çok mutlu. Hepinize çok teşekkür ederim. Bütün bakanlarıma, bütün değerli insanlara çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Babam da Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın uyusun. Bu güzel günleri bize yaşattığı için efendim. Sağ olun, var olun.
Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Ya Allah ya Bismillah.